Bugünün en büyük kanlıcası. Al bakalım. Mantar yokluğunda bir tane de görsek seviniyoruz tabi. Salam mı?
Sağlam değil. Gitmiş.
Evet, bozulmuş. Şuradakine yaklaşıyoruz. Bu köknar kanlıcası. Güner kanlıcası bizim deyimimizle aç. Çok güzel ha. Görmek istediğim şey bu ya. Şu manzara var ya. Şöyle bir şu şekilde bir de fotoğraf alacağım. Tamamdır. Şu renge bak ya. Bundan sonra biraz daha çoğalacak inşallah şu mantarlar. İşte bu. Köknar kanlıcası. Daha uzun saplı olur kanlıca gibi. Diğer çam kanlıcası gibi değil.
Bunu da alalım. Alalım ya. Şuraya bak.
Çok güzel. Çok güzel.
Turuncu suyu çıkıyor.
Şu renk var ya, şu renk işte. Şöyle yaklaşalım. Şu renge bak ya. Çok güzel.
Bu taraf.
Az önce bulduğumuz kanlıcaların, hatta köknar kanlıcalarının yanında şu da varmıştı. Bunu görmedik. Sonradan fark ettim. Şöyle bakın. Şu mantarla, evet şu, şunlar ve burada çam kanlıcası var. Görelim, ikisinin farkına bakalım. Köknar kanlıcaları üzerleri şu şekilde. Tam kanlıca, çam kanlıcası gibi değil. Bakın çam kanlıcası tam olarak çam ağacının sanki içinin rengini almış. Bunlar çam kanlıcası. Şunlar köknar kanlıcası. Altlarına bakalım. Bunların sapları uzun olur. Renkleri biraz daha açık ve daha temiz olurlar. Kanlıca mantarları daha alçak boylu. Ve biraz da çamların gübrelerinden dolayı, toprağından, toprağın içinde kaldığından dolayı oralardan biraz daha kirlenebiliyor mantarlar. Sonuçta ikisi de kanlıca. İkisi de birbirinden güzel. Ama kan, e, çam kanlıcası mı veya köknar kanlıcası mı derseniz daha çok çamı tercih ederim bakın.